Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert Aga. Bugün sizlerle birlikte ufacık bilgiler ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere kullandığım programları ve onların kısaca ne işe yaradıklarından bahsedeceğim arkadaşlar. Artık yüklediğim çoğu speed art videolarında abi program ne, program söyler misin gibi çok yorum gördüğümden bu videoyu çekme zorunluluğu hissettim arkadaşlar. Hazır çekmişken ne işe yaradıklarından da bahsedeyim dedim. O yüzden ne işe yaradıklarından da kısaca bahsedeceğim arkadaşlar. İlk olarak o kadar çok program kullanmıyorum arkadaşlar. Kullandığım doğru düzgün 5 program. Aslında 3 program var. Çünkü 2 programı o kadar çok kullanmıyorum arkadaşlar. Onlar da Adobe Illustrator ve Sony Vegas 13'tü sanırım. 13'ü kullanıyorum. Sony Vegas'ı neden o kadar çok kullanmıyorum arkadaşlar? Çünkü speed art'larda Sony Vegas'ı kullandığımda çok yavaş renderlıyor arkadaşlar. Benim bilgisayarım çok iyi olmadığı için. Ben de bu yüzden Camtasia Studio'yu kullanıyorum Sony Vegas yerine. Sony Vegas'ı nerede kullanıyorum peki? Sony Vegas'ı kısa film videolarını montajlarken kullanıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde biliyorsunuz oyun videosu çekmiştim ki artık onlar gelmeyebilir. O videolarda Sony Vegas'dan montajlıyordum arkadaşlar. Sony Vegas'ı bu nedenle kullanıyorum. Camtasia Studio ise speed art'ları hızlandırıp montajlamak ve renderlamak için arkadaşlar. Zaten Camtasia'nın ve Sony Vegas'ın ne işe yaradığını kısaca anlamışsınızdır arkadaşlar. Yani video kesip biçmek <laughs> için kısaca. Peki Adobe Photoshop ne işe yarıyor arkadaşlar? Adobe Photoshop tabii de tasarım için arkadaşlar. İşte tasarım için derken fotoğrafları düzenlemek için filan. Cinema 4D ise 3 boyutlu modellemeler yapmak için ve animasyonlar yapmak için arkadaşlar. Mesela filmlerde gördüğünüz bazen animasyonlar oluyor. İşte ejderha falan geliyor arkadaşlar. Onları Cinema 4D ile yapabilirsiniz arkadaşlar. Sony Vegas diyecektim. Dediğim gibi Cinema 4D ile 3 boyutlu modellemeler yapıp animasyonlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Adobe Illustrator'ı sona bıraktım arkadaşlar. Neden sona bıraktım? Çünkü Adobe Illustrator ile Photoshop arasında çok karışıklık oluyor. Karışıklık derken ikisini aynı program zannedenler var arkadaşlar. Aslında ikisi ayrı bir program arkadaşlar. Üreticiler yani yapımcılar aynı şirket olsa bile Photoshop ve Illustrator farklı prensipli programlar arkadaşlar. Yani ikisinin de prensibi farklı. Mesela Adobe Illustrator'da logo yapabilirsiniz. Photoshop'ta da yapabilirsiniz. Fakat Adobe Illustrator vektörel tabanlı bir program olduğu için logonuz daha kaliteli olur. Fakat Photoshop piksel tabanlı olduğu için daha böyle kalitesi olur. Mesela Adobe Illustrator'da web sitesinin arayüzlerini tasarlayabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde logonuzu, bilemediğiniz şirket faturaları, şirket kartvizitleri gibi türlü tasarımlar yapabilirsiniz. Aynı şekilde Photoshop'ta da yapabilirsiniz. Fakat hangisi daha kaliteli sonuç elde edecek? Tabii de Adobe Illustrator arkadaşlar. Kısaca bunların işe yarama teknikler bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi Adobe Photoshop ayrı bir program, Adobe Illustrator da ayrı bir program. Yani ikisinin de çalışma prensibi farklı arkadaşlar. Aynı program değiller. Ne kadar çok aynı yönler olsa da dediğim gibi ikisi de farklı bir programlar arkadaşlar. Onun haricinde şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bazen speed art videolarında Photoshop üzerinden ayrı bir programa geçiyorum. Magic Looks diye. O Photoshop'un bir eklentisi arkadaşlar. Onu da dediğim gibi eklenti olarak Photoshop'a ayrı bir şekilde yükleyebilirsiniz. Yani Photoshop'la yüklenen bir şey değil arkadaşlar o. Sadece Magic Looks eklentisi. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Umarım video işinize yarar arkadaşlar. Çünkü çoğu kişi artık çok merak ediyordu programlarımı. Ve hazır çekmişken dediğim gibi programların ne işe yaradıklarını da anlattım arkadaşlar. Umarım bilmeyenler öğrenmiştir. Videoyu paylaşarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Video bu kadardı. Umarım kanalıma abone olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.